Kurşun gibi ama yine de videoyu alayım. Yakın ama görükmüyor. Neyse. Allah. Hala burada. Daha ne bileyim yakın gibi çalıyor. Allah'ım ya Rabbi. Bakmayayım, çıkması lazım. <clears throat> Aha elimde. Haydi bakalım bismillah. Aha. Ya. Kondisyon müdürü. Puh! Annen evradını lan. Puh! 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 Yumruklarım lan sen adam. Lan lan tepesinde. Aşağı aşağı bak, şuraya bak ya. Allah'ım ya. Gülen ya. Sabrını güzel sınar abi. Makineyi, mukineyi bir gün al. Param inçi getirecek bu iş abi. Şuna bak ya. Hiç görükmüyor. Şu tarafa görükecek gibi oluyor. Bu yana tarla sürmüş adam. Annen el, al dağ sana hediye. <laughs> Hediye et abi. Cebimde para ne var mı? Biraz daha. Ne hediye edek? Daha hediye vermezsen geri sana bir şey vermez. <laughs> Vermez şunları. Şunu senin makinenin yerine belki bir şeyler ayağına takılır. Annen evladını ya. Gülen ya.